Merhaba sevgili arkadaşlar ve değerli yatırımcılar. Öncelikle hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar taze kuru gıda için gelen cezalar hakkında bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Şuraya bakarsak arkadaşlar, Borsa İstanbul A Ş piyasalarında uygulanacak gözetim tedbirleri yönergesinin beşinci ve altıncı maddelerindeki hükümler çerçevesinde tedbir yönetim sistemi kapsamında piyasasında gerçekleşen işlemler nedeniyle Taze Kuru Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi payında on altı on bir iki bin yirmi tarihine itibaren üç ay süreyle tek fiyat yöntemiyle işlem görme, internetten emir iletiminin kısıtlanması ve emir iptalinin, emir miktar azaltımının ve emir fiyat kötüleştirmesinin yasaklanması önleyici tedbir uygulanacaktır. TKURU payında tedbirin uygulanacağı son tarih on beş sıfır iki iki bin yirmi bir'dir. Bu arkadaşlar çoğunlukla volatilitesi yüksek, çok hızlı iniş çıkış olan hisselerde yatırımcıyı korumak için yapılan bir tedbirdir. Sizlerle aynı zamanda da arkadaşlar, e, T Q R'un özet bilançosuna bakmak istedim. İsterseniz beraber bakalım. Bakın arkadaşlar, özet bilançomuzda iki bin on dokuz, iki bin on sekizdeki dönem varlıklarımız bile, yani bir yıldan kısa vadeli nakde çevirebilecek varlıklarımızda bile bir düşüş gözleniyor. Duran varlıklarda evet bir artış var, doğru, ama problem şurada başlıyor ki arkadaşlar, kısa vade yükümlülüklerimiz artmış, uzun vade yükümlülükleri de artmış ama öz kaynaklarımız arkadaşlar iki yıl önceki öz kaynaklarımızı bile kaybetmişiz, negatife düşmüş. Yani öz kaynakları zarar ede ede bitirmişiz. Çünkü dönem net karı veya zararı hesabında arkadaşlar beş yüz doksan dönem net kar ya da net zarar hesaplarında eğer beş numaralı öz kaynak hesabı olduğu için zarar ediyorsanız ilk öz kaynaklarınızı tüketmeye başlarsınız. Bakarsanız arkadaşlar iki yıl önceki satışları bile bulamamış. iki bin on sekizdeki satışlardan bile yoksun. Hele ki virüs zamanı. Maliyetlerde iki yıl önceki maliyetlerden bile çok daha fazlayız. Bakın hasılat düşmesine rağmen maliyetler yükselmiş arkadaşlar. Brüt karımız çok çok zayıf ve de yok. Yani olan dönemlerde çok zayıf brüt karımız var. Ve de arkadaşlar artık, e, kar da edemiyoruz baktığınız gibi. Faaliyet giderlerimizde evet iki yıl öncesine göre bir düşüş var. Ama arkadaşlar brüt karımızdan çok daha fazla olduğu için ana faaliyet konumuzdan biz para kazanamıyoruz. İşte arkadaşlar bir hissenin, bir şirketin en değerli olan yer şurasıdır. Net esas faaliyet karı veya zarardır. Neden derseniz? Çünkü siz bu şirketi kurarken arkadaşlar eğer ana faaliyet konunuzdan kar etmiyorsunuz, başka faaliyetlerden kar ediyorsanız o ettiğiniz karlar sürdürülebilir karlar değildir arkadaşlar. Asıl sürdürülebilir karınız ana faaliyet konusundaki karlardır. Ve burada yani iki bin on sekizden beri hiç para kazanılmamış gördüğünüz gibi. Bakarsak, e, finansman giderleri arkadaşlar borçlu, borçluluğu arttığı için finansman giderleri de hızlı yükselmiş ve, e, dönem net karında iki yıl boyunca hiç para kazanılmamış arkadaşlar. Bakın sürekli zarar eden bir firma, öz kaynakları tükenmiş, spor hissesine dönmüş bir firma, yükümlülükleri artmış bir firma arkadaşlar.
Baktığınız zaman ana faaliyet konusundan hiç para kazanmayan bir firma. Yani bu firmanın herhangi bir şekilde elle tutulur, gözle görülür bir noktası yok. Ve de iki bin yirminin Ocak başında arkadaşlar, bakalım Ocak başında yani altısı, ikisi yedi lira, altı lira seviyesinden arkadaşlar bin liralara, bin otuz beş liraya çıkmış. Şuradaki volatility oynaklığı görüyor musunuz? bin otuz beş lira. Yani bu şirket ne yapmış da beş liradan altı liradan senedi bin liraya iki yüz kat bir yılda arkadaşlar iki yüz kat para kazandırmış. Yani şurayı sadece bin lira koyan bile arkadaşlar bin liradan satsa, yani şimdi bin T L'lik T K U R hissesini şu fiyatlardan al-, alan adam bin liradan hisseyi sattığı zaman iki yüz bin lira para kazanıyor. Sadece bin liraya. Düşünün arkadaşlar. Aynı şekilde çok hızlı bir şekilde iniş ve tekrar buradan bir yükseliş. Böyle bir grafik yok arkadaşlar. Bu çok sığ hisselerde yapılıyor. Tahtası küçük hisselerde. T K U'nun toplam varlıklarına bakarsanız arkadaşlar sadece altı milyonluk bir şirket. Herhangi bir şekilde şirket büyüyememiş. Bakın iki bin on sekizde altı milyon altı yüz kırk bir binken iki bin yirmide altı milyon dört yüz elli iki bine düşmüş. Hem şirket küçülmüş hem öz kaynaklar küçülmüş, yükümlülükler artmış. Gör-, yani yükümlülükler varlıklarımızı geçmiş. Yani şirketin büyüklüğünden daha fazla borcumuz var. Bakın arkadaşlar toplam büyüklüğümüzden daha fazla borcumuz var. Yani bu tarz hisselere, e, yatırım yaparken lütfen, e, aceleyle ve panikle hareket etmeyin. Yükseliyor diye almayın. Nedenlerini araştırın. En azından özet bilançoya bakmasını öğrenin. Nereye bakılacağını. Bakın arkadaşlar fiyat kazanç oranı yok. Neden yok? Çünkü zarar eden firmanın fiyat kazanç oranı hesaplanmaz. Piyasa defter değeri yok. Neden arkadaşlar? Çünkü öz kaynakları negatife düşmüş. Artık öz kaynaklar zarar ede ede tükenmiş. Bundan dolayı P D D'de hesap, yani sağlıklı bir firma değil. Öyle söyleyeyim. Bilanço olarak kötü firma. Ve de şu oynaklığı gördüğünüz zaman arkadaşlar, yani böyle bir parayı Tesla bile, Apple bile kazandırmadı ya. Bir yıl içinde iki yüz kat gitmesi ne demek? O yüzden arkadaşlar, e, yatırım yaptığınız zaman şirketleri özellikle lütfen inceleyin. Sağdan soldan tüyo şeklinde hisseler almayın. Bunlar çok önemli. Elimden geldiğince açıklamaya çalıştım arkadaşlar. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoları yararlı buluyorsanız ve bu tarz videonun devamını istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı unutmayınız. Yanındaki bildirim butonunu açarak akşamları canlı yayın yapıyoruz arkadaşlar. Gerek ekonomi alanında konuşuyoruz, gerek borsa alanında, gerek hisse senetlerini, ta-, e, bilançolarını böyle takip ediyoruz. Bilançolarını yorumluyoruz. Eğer bunlara katılmak istiyorsanız da lütfen bildirim butonunu, e, aktif ediniz, videoları kaçırmayınız. Tekrardan beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.